Ready? Beam me up, Scotty.
Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere KineMaster'dan 2D intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmından KineMaster'ı modlu olarak indirebilirsiniz. Aynı zamanda bu 2D boş introda gene açıklama kısmında. Şimdi o zaman KineMaster'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu an KineMaster'a girdik. Öncelikle buradan artıya tıklıyoruz. Daha sonra buradan 16'ya 9 bir şablon oluşturuyoruz. Daha sonra medyaya tıklıyoruz bu sağ taraftan. Buradan da indirdiğimiz videoyu buluyoruz. Evet arkadaşlar, bulduğum videoyu buradan artıya tıklayarak bunu ekliyorum. Şöyle bir önce izleyelim boş intromuzu. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle tam yazımızı ekleyeceğimiz yeri bulalım. Evet, tam bu basın, yani bas postet artık ne deniyorsa bu efektin geldiği yeri bulacağız. Evet arkadaşlar, tam 4.5 saniyesinde durduruyoruz ve buradan katmana tıklayıp metin diyoruz. Ve büyük harflerle buraya kanalımızın adını yazıyoruz. Kanalımızın adını yazdıktan sonra buradan yazımıza font olarak istediğiniz fontu koyabilirsiniz. Mağazadan da indirebilirsiniz tekrardan. Ben bunu kullanacağım. Fontumuzu seçtik. Yazımızı ortaladık. Daha sonra tekrardan üst kısımdan klavye resmi, yani tekrardan yazmaya tıklıyoruz. Ve şu bizim kırmızı çubuğumuzu en başa alıp şuradan Enter tuşuna, klavyedeki Enter tuşuna birkaç defa tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yazımızın uzatmış olduk yazımızın üst tarafından. Gene bunu ortalamaya çalışın göz kararı.
Yaptıktan sonra şöyle yazımızın rengini de siyah yapalım. Animasyondan en aşağı inip buradan giriş aşağı kaydır deyip bunu da 0.5 ile 0.10 arası yapıyoruz. Buna tamam diyoruz. Bunu da uzatalım. Şöyle bir izleyelim tekrardan. Biraz geç geliyor. Yazımızı biraz daha çekelim bu taraf ileriye, geriye doğru. Evet, gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Şöyle bir de efekt ekleyelim yer paylaşımından. Bunların hepsini mağazalardan, yani KineMaster'ın mağazasından indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Zaten açıklama kısmında size modlu versiyonunun linkini vereceğim. Bunların çoğu ücretsiz olacak. Şöyle bunu da bir kerelik yaptık. Bakalım şimdi. Sonlara geldiği zaman da şöyle, bunu yapmasanız da olur. Yazımıza tıklıyoruz tekrardan. Buradan makasa tıklayıp oynatma başlığından böl diyoruz. Buradan da yeni gördüğünüz gibi iki tane text oldu. Bu sefer böldüğümüz tekstin animasyondasını kapatıyoruz. Yok diyoruz. Daha sonra bunu da ikiye bölüyoruz gene. Şuradan. Gene ikiye böldük bunu. Bu ilk böldüğümüz yazıyı alıp buradan döndür ikizleme yazan yere tıklayıp buradan da yazımızı çeviriyoruz. Bir efekt gibi yani, görüntüde hoş görünüyor yani görüntü olarak. Şu efektimizi 3 noktaya tıklayarak en öne getir diyoruz. Yazının arkasında durmasın daha iyi olur önünde durursa. Evet, gördüğünüz gibi intromuz hazır. Şimdi de sol taraftan paylaşa tıklayıp buradan da export diyoruz ve intromuz hazır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.